Merhaba arkadaşlar. Herhangi bir fonksiyon verilmiş olsun. Bu fonksiyonla x ekseni arasında kalan bölgenin e, A ile B arasında x ekseni etrafında üç yüz altmış derece döndürülmesiyle elde edilen şeklin hacminin ne olduğunu bulmaya çalışalım. Bu y eşittir fx fonksiyonu olsun. E, eğer herhangi bir dilim alacak olursak şuradan küçücük bir parçayı ve bunu üç yüz altmış derece döndürecek olursak burada bir daire olduğunu görüyorsunuz. Bu dairenin alanlarının hepsinin toplamını bulduğumuz zaman da şu şekilde e, buradaki şeklin hacmini bulmuş olacağız. Yani buradaki dairelerin alanların hepsinin toplamı bize bu şeklin hacmini verecek. Bu dairenin alanı da pi r kare olduğu için ve şuradaki yükseklik de e, fx'e karşılık geldiği için, şu çizginin uzunluğu fx olduğu için bu integrali şöyle yazıyoruz. Pi çarpı f kare x dx a'dan b'ye kadar. Yani buradaki disklerin alan, alanlarını toplamış oluyoruz aslında. Bu disk yöntemi hacim bulmak için. E, pi çarpı f kare x dx'i bulmuş olacağız. Eğer e, fonksiyonla, fonksiyonun grafiğiyle y ekseni arasında kalan e, kısmın y ekseni etrafında üç yüz altmış derece döndürülmesiyle elde edilen şeklin hacmi bulunacak olursa o zaman da fonksiyonu e, y'ye göre yazacaksınız. Yani c'den d'ye kadar e, f kare dy yapacağız. Ama buradaki f kare olan kısım y'li olan fonksiyon olacak. Yani bu x eşittir y'ye bağlı olan fonksiyon olacak. Bu da zaten y eşittir x'li olan fonksiyondu. Sınırları y'ye göre alacaksınız ve y'ye göre de integralini alacaksınız. Eğer iki tane grafik olacak olursa da, yani şu bir grafik, bu da başka bir grafik olsun. Bu ikisinin arasındaki bölgenin x ekseni etrafında döndürülmesiyle elde edilen şeklin hacmini bulmak istersek o zaman üsttekini çevirdiğimiz zaman bu f, bu da gx fonksiyon olsun. Üsttekini üç yüz altmış derece döndürdüğümüz zaman pi çarpı f kareden buluyoruz. Alttakini döndürdüğümüz zaman da pi çarpı g kareden buluyoruz. Dolayısıyla arasındaki bölgenin hacmi e, pi çarpı f kare x eksi g'nin karesi x dx olacak. Yani üsttekinin alttakinin karesini çıkaracaksınız. Ee, eğer y ekseni etrafında çevrilecek olursa da tabi sınırlar a'dan b'ye kadar benzer şekilde y'ye göre çevrilecek olursa da şu bir fonksiyon, bu da başka bir fonksiyon olsun. C ve D. O zaman şu arada kalan bölgenin e, y ekseni etrafında üç yüz altmış derece döndürülmesiyle elde edilen şeklin hacmi sağdakinin karesinden soldakinin karesi çıkarılarak bulunacak. Şimdi birkaç örnek yapalım. Örneklere koninin hacmiyle başlıyorum. Herhangi bir koninin hacminin, tabi yarıçapı R, yüksekliği H olan bir koninin hacminin pi r kare h bölü üç olduğunu gösterelim. Ee, herhangi bir doğru aldığımız zaman, eksenler üzerinde herhangi bir doğru aldığımız zaman bu doğruyu üç yüz altmış derece döndürecek olursak eğer x ekseni etrafında bir koni elde ediyoruz. Dolayısıyla koniyi elde edebilmek için bir tane doğruya ihtiyacımız var. Şu doğruya ve bu doğrunun da denklemine ihtiyacımız var.
Buradaki şu kısım r olsun. Şuradaki uzunluğu da h olarak ifade edelim. O zaman bunun denklemini yazacak olursak önce bizim denklemine ihtiyacımız var bunun. Ee, y bölü r, y ekseni kestiği nokta r, x ekseni kestiği nokta h olduğu için x bölü h eşittir bir. Bu şekilde düzenleyecek olursak e, burada x eksenine göre çevireceğim için y'yi yalnız bırakalım. Yani y bölü r eşittir bir eksi x bölü h. O zaman r karşıya geçerse r eksi x r bölü h. O zaman doğru denklemimiz bu oldu. Şimdi bunu x ekseni etrafında üç yüz altmış derece döndürecek olursak hacmine bakalım. Sıfırdan soldaki sınır sıfır, sağdaki nokta h olduğu için h'a kadar olacak. Fonksiyonumuz bu olduğu için r eksi x r bölü h bunun karesi gelecek dx. Tabi burada pi olacak. Pi çarpı fonksiyonun karesi. Burada x'e göre integral aldığımız için buradaki r sabit. Dolayısıyla bu r'yi dışarıya alabiliriz. Yani kare olduğu için r kare olarak çıkacak. O zaman pi r kare olur. Dışarıya aldığım zaman sıfırdan h'a kadar. İçeride de bir eksi x bölü h kaldı. Bunun karesini alacağım. birin karesi eksi x'in çarpımının iki katı iki x bölü h artı ikincinin karesi x kare bölü h kare dx. Bunun integralini alacak olursak pi r kare, bunun integrali x şuradan, bunun integrali x kare bölü h artı bunun integrali de x küp bölü üç h kare geliyor. Bunu sıfır ile h aralığında değerlendireceğiz. Önce h yazacak olursak pi r kare, h yazacak olursam h eksi, şuraya h yazacak olursak yine h geliyor. H kare bölü h'tan. Buraya h yazacak olursak h küp bölü üç h kare, yani h bölü üç gelecek. sıfır yazdığımız zaman hepsinde x olduğu için sıfır gelecek zaten. Ona gerek yok. sıfır kalıyor. Pi r kare çarpı. Buradan da h bölü üç kaldı zaten. H bölü üç, yani zaten burada ortaya çıkarmış olduk. Pi r kare h bölü üç. Koninin hacmini de bu şekilde elde edebiliyoruz gördüğünüz gibi. Pi r kare h bölü üç olduğunu göstermiş olduk. Ee, şimdi y eşittir sinüs x fonksiyonunun x eşittir sıfır ve x eşittir pi aralığındaki kısmını x ekseni etrafında çevirmiş olalım. Sinüs fonksiyonu şu şekilde dalgalı olarak hareket eden bir fonksiyondu. X eşittir sıfır orijinde zaten sinüsün geçtiği nokta, x ekseni kestiği nokta. X eşittir pi noktası yine sinüsün sıfır olduğu ekseni kestiği nokta. Yani şu bölgeyi x ekseni etrafında üç yüz altmış derece döndürdüğümüz zaman oluşan şeklin hacminin ne olduğunu bulacağız. Düzenleyecek olursak integralimiz sıfırdan pi'ye kadar gelecek. Buradan buraya kadar. Fonksiyonumuz sinüs olduğu için sinüsün karesini alacağız. Sin kare x dx.
Burada sinüsün çift e, kuvveti olduğu için bunu e, kosinüse çevirerek yapacağız. Yani bu neye eşit olmuş olur? Şuraya yazacak olursam kosinüs x iki x eşittir bir eksi iki sin kare x'ti. O zaman pi çarpı integral sin kare x yerine bir eksi kosinüs iki x bölü iki yazabiliriz. Sıfırdan pi'ye kadar. bir eksi kos iki x bölü iki. ikiyi dışarıya alıyorum sabit olduğu için. Pi bölü iki çarpı birin integrali x. Cos iki x'in integrali de e, sinüs iki x bölü iki gelir. Bunu sıfır ile pi aralığında değerlendireceksiniz. E, bunun sonucu da zaten verecek. Burada işlemlerle uğraşmıyorum. Geçiyorum. Bu fonksiyona bakalım. E, y eşittir x küp artı bir fonksiyonun y eşittir bir ve y eşittir iki arasındaki kısmının y ekseni etrafında döndürülmesiyle elde edilen şeklin hacmine bakalım. E, şöyle bir fonksiyonumuz var. X küp fonksiyonu şu şekilde orijinden geçen bir fonksiyondu. Şu şekilde. E, x küp artı bir demek bunu bir birim yukarı götüreceksiniz demektir. Dolayısıyla fonksiyon şu şekilde bir birim yukarı hareket etmiş olur. Y eşittir bir burası zaten. Y eşittir iki de şurası ve y ekseni olsun. Şu bölgeyi y ekseni etrafında üç yüz altmış derece döndürelim. Döndürecek olursak e, ne gelir bakalım. İntegral sınırlarımız birden ikiye kadar olacak y ekseninde. Buradaki fonksiyonu y ekseni etrafında çevirdiğimiz için, y ekseni dik olarak çevirdiğim için diske göre e, o zaman bunu y'li olarak yazacağız. Bunu düzenleyecek olursam y eksi birin küp kökü eşittir x gelir. O zaman burada da e, ne olacak? Küp kök y eksi birin karesi geliyor. Dy. Yani içeride fonksiyonun karesini aldığım için y eksi birin karesi geldi. E, düzenleyecek olursak pi çarpı integral y eksi bir üzeri iki bölü üç dy diyebiliriz bir ile iki arasında. Şimdi burada y eksi bire u diyerek de yapabilirsiniz. Ama y eksi bir zaten basit bir fonksiyon olduğu için pi çarpı y eksi bir üzeri iki bölü üçe bir eklersek beş bölü üç bölü beş bölü üç bir ile iki arasında. Bu fonksiyonu değerlendirdiğiniz zaman da buradaki hacmi bulmuş olacaksınız. Y eksene göre çevirdiğimiz için fonksiyonu y'li olarak yazdık. Sınırları da y'ye göre aldık. E, bu örnek bunun içinde. Şimdi bir diğer örnek. Burada iki tane fonksiyon var. Y eşittir bir bölü x ve y eşittir x fonksiyonları var. Ve şu aralıktaki kısım x ekseni etrafında döndürülmüş olsun. Çizecek olursak y eşittir x şu şekilde. Şu orijine geçen birinci açıortay doğrusu. Y eşittir bir bölü x şu şekilde. Y eşittir sıfır doğrusu zaten x ekseni. X eşittir iki de şurası. Yani bize şuradaki bölgeyi sormuş oluyor. Alanda da yapmıştık benzerini.
Şur, şurası burada iki tane fonksiyon olmasına rağmen ikisi birbirinin üstünde değil. Yani ikisi arasındaki bölgeyi sormuyor. Ayrı ayrı. Yani şu noktadan şu noktaya gelene kadar bir fonksiyon. Buradan da buraya gelene kadar başka bir fonksiyon. Bu ikisinin kesişim noktasının bir olduğu zaten gözüküyor ortak çözümden. O zaman bakacak olursak integral sıfırdan bire kadar pi çarpı şuradaki fonksiyon e, y eşittir x olduğu için x kare çarpı dx artı pi çarpı birden ikiye kadar ikinci kısım. Buradaki fonksiyon da bir bölü x fonksiyonuydu. Onun karesini alacak olursanız bir bölü x kare dx. Yani bu x küp bölü üç olur. Bu da x üzeri eksi iki yazılırsa x üzeri eksi bir bölü eksi bir gelir. Bu aralıkta değerlendirdiğiniz zaman hacmin ne geldiği zaten belli olur. Şimdi iki tane fonksiyon verildiği zaman bu ikisinin arasında kalan bölgeyi e, ele alalım. Y eşittir kök x fonksiyonu şu şekilde sağ tarafa doğru giden fonksiyon. Y eşittir x kare fonksiyonu zaten şu şekilde olan parabol. Şu ikisi arasındaki bölgenin e, x ekseni etrafına döndürülmesiyle elde edilen şeklin hacmi nedir diye bakalım. Şu şekilde. Öncelikle bize başka bir sınır vermediği için sınırları ortak çözümden biz bulacağız. Burası orijin zaten sıfır. X'ini birbirine eşlediğiniz zaman da ortak çözümden buranın bir geldiği zaten görülüyor. O zaman bunu x ekseni etrafında çevirecek olursak sınırlarımız sıfırdan bire kadar pi çarpı üstteki fonksiyon kök x fonksiyonuydu. Bunun karesi x olur. Eksi alttaki fonksiyon x kare fonksiyonuydu. Onun karesi de x üzeri dört olur dx. Yani x eksi x üzeri dört dx. E, bu integrali bulacaksınız. X kare bölü iki, bu da x üzeri beş bölü beş zaten. X kare bölü iki, x üzeri beş bölü beş. Bunu sıfır ile bir aralığını değerlendireceksiniz. Başında da pi katsayısı var. Evet. E, x kare artı bir ile iki eksi x kare fonksiyonlarına bakalım şimdi de. X kare artı bir fonksiyonu şu. X karenin bir birim yukarı ötelenmiş hali. iki eksi x kare de kollar aşağı doğru olan e, şu şekilde bir fonksiyon. Bu ikisinin arasındaki bölge x ekseni etrafında üç yüz altmış derece döndürülmüş olsun. X ekseni etrafında döndürecek olursak ne olacak integralimiz? Üstteki fonksiyon iki eksi x kare fonksiyonuydu. iki eksi x karenin karesi eksi alttaki fonksiyon x kare artı bir fonksiyonuydu. X kare artı birin karesi dx. Üsttekinin karesinden alttakinin karesini çıkardık. Şimdi sınırları belirleyeceğiz. Şuraya pi yazalım. Sınırları belirlemek için de ortak çözüm yapacak olursak x kare artı bir eşittir iki eksi x kare. Buradan iki x kare eşittir bir ve x eşittir artı eksi bir bölü kök iki geliyor.
Evet, yani sol sınır şurası eksi bir bölü kök iki olacakmış. Üstteki sınırda artı bir bölü kök iki olacakmış. Bu integrali belirleyeceğiz. Burada önce kareleri açmanız lazım. Yani bir adım daha götüreyim. Şunun karesini açacak olursak dört eksi dört x kare artı x üzeri dört eksi şurası x üzeri dört eksi iki x kare eksi bir dx. Eksi bir bölü kök iki ile artı bir bölü kök iki arasında değerlendirecek. Şu integrali bulacaksınız. Yani dört x eksi dört x küp bölü üç. Burada x üzeri dörtler zaten gitmiş oldu. Neyse, düzenleyecek olursam şurayı dörtten bir çıktı üç. dört x kare eksi iki x kare eksi altı x kare oldu. Bu integral alacak olursak üç x eksi altı x küp bölü üçten iki x küp geliyor. Burada eksi bir bölü kök iki ile bir bölü kök iki arasında değerlendireceksiniz. Şurada da pi var. Bu şekilde e, üstteki fonksiyonun karesinden alttaki fonksiyonun karesini çıkardık. Sınırlarda bulduk ortak çözümden. Şimdi şöyle bir fonksiyona bakalım. E, burada y eşittir e üzeri x şu şekilde grafiği. Y eşittir üç fonksiyonu şu şekilde, şey, e, y eşittir üç doğrusu şu şekilde. X eşittir sıfır doğrusu da burası zaten. Yani y eksenini kastediyor. O zaman şuradaki bölge, bu bölge x, e, y ekseni etrafında üç yüz altmış derece döndürmüş olsun. Şu şekilde. üç yüz altmış derece döndürecek olursak ne yapmamız lazım? Y'ye göre çevirdiğimiz için, y ekseni dik olduğu için şu diskleri görüyorsunuz. Y eksenine göre yazmamız lazım. Sınırlarımız birden üçe kadar olur. Burası y ekseni kestiği nokta bir olacak. birden üçe kadar. Ee, sağdaki fonksiyonun karesini almamız gerekecek. Sağdaki fonksiyonun karesi nedir? Y eşittir e üzeri x düzenleyecek olursanız ln y eşittir x gelir. O zaman burası ln'in karesi dy gelir. Yani ln kare y dy. Bu integral alacağız. Bunu almak için de doğrudan integrali alınabilir bir fonksiyon değil gördüğünüz üzere. Burada kısmi integrasyon yapacak olursak u eşittir ln kare y dv eşittir dy olsun. O zaman du eşittir iki çarpı ln y çarpı bir bölü y. Buradan da v eşittir y gelir. O zaman integralimiz ne olur? Kısmi integral. Ee, u çarpı v yani y çarpı ln kare y eksi integral v du yani y çarpı şu ikisini çarptığımız zaman y'ler gidecek. iki ln y geliyor. Tabi şurada dy var. iki ln y dy. Bu geldi. Ee, düzenleyecek olursak şuradaki ln y'de tekrar kısmi integral var görüyorsunuz. Zaten ln x'in integrali x ln x eksi x'ti. Bunu da oradan yazabilirim artık. Sıkça kullandığımız integral olduğu için. Ya da kısmını yapacaksınız ln y'yi u diyerek. Pi çarpı y çarpı ln kare y eksi iki çarpı şurada y ln y gelir artı y. Bunu da bir ile üç aralığında değerlendireceksiniz.
Şurası iki y olacak. Ln y'nin integrali y çarpı ln y eksi y. Buradaki eksiyi dağıttım. Önde de iki var zaten. Bu şekilde bir ile üç aralığında bu integrali bulduğunuz zaman sonuca ulaşacağız. Son olarak da bu örneğe bakalım. Y eşittir küp kök x ve y eşittir x bölü dört arasındaki bölge y ekseni etrafında çevrilmiş olsun. Y ekseni etrafında. Grafiği çizecek olursak küp kök x şuna benzeyen bir grafik olacak. Ee, x bölü dört de orijinden geçen şu şekilde bir grafik olacak. Bu ikisinin arasındaki bölge y ekseni etrafında çevrilmiş olsun. Şu, şu tarafa doğru yani. Y eksenine doğru çevireceğimiz için burada önce kesişim noktasını bulalım. Küp kök x eşittir x bölü dört yapacak olursak her iki tarafın küpünü alalım. X küp bölü altmış dört. Buradan x eşittir sekiz gelir. sekize eksi sekiz gelir ama negatif taraf almayacağımız için. Ee, x eşittir sekiz geldi. Burası sıfır zaten. Tabii x sekiz geldi. Y'ye göre bulacağız bunu. Yazacak olursak iki gelir. X yerine sekiz yazdım. Y'si iki geldi. sıfırdan ikiye kadar y ekseninde çevirdiğimiz için. Burada sağdaki fonksiyon y eşittir x bölü dörttü. Yani dört y eşittir x olur. Bunu çevirecek olursak. Burada da her iki tarafın küpünü alacak olursak y'nin küpü, küpü eşittir x olur. Sağdaki fonksiyon dört y oldu. Onun karesi on altı y kare eksi soldaki fonksiyon da y küp oldu. Onun karesini aldığımız zaman da y üzeri altı olduğu için dy. Bu şekilde yani pi çarpı on altı y üzeri üç bölü üç eksi y üzeri yedi bölü yedi. Bunu sıfır ile iki aralığında değerlendireceksiniz. Ee, bu şekilde yapacağız. Evet, hacim e, bu şekilde eğri altındaki hacim x ve y eksenine göre. Şimdilik bu kadar. İyi çalışmalar diliyorum.